Sıfırlık bir mağlubiyet var. Önce bir karşılaşmayı değerlendirelim. Bir penaltı pozisyonu oldu. Yoğun itirazlarınız oldu. Neler söylersin? Bir genel olarak yorumunu alalım.
Valla e, şunu söylemek istiyorum. Artık alıştık galiba biz takım olarak, camia olarak. E, ben penaltı olduğunu düşünmüyorum. E, orta hakem de penaltı değil dedi ama e, bizim benim yanımdaki hakem penaltıyı verdi. E, her hafta biz aynı pozisyonda yaşıyoruz ama bize penaltı çalınmıyor o pozisyonlarda. Ben e, maçtan önce şunu da söylemek istiyorum. Yani Fenerbahçe maçından sonra bir takım olaylar e, lanse edildi. Süreç çok eskiye dayanıyor gerçekten. Çok eski bir süreç. Yani ta iki bin on iki bin on bire kadar dayanıyor. Bugün kazanmak istedik. Çok istedim. Takım arkadaşlarımla ben çok kazanmak istedik. Olmadı. Maalesef yine bir penaltı. Olmadı. Ben Allah'ın adaletine inanırım. Sadece o adaleti bekleyeceğim. Başka bir adalete inanmıyorum. Sadece Allah'ın adaleti. Allah'ın adaletinde sonuç maçtan sonra görmek istiyorum. İnşallah Rabbim dualarımızı kabul eder. Çünkü biz iki bin on bir yılında çok çektik. Bizim takımımızın bu kadar dağılmasının en büyük sebeplerinden bir tanesidir bu. Şehir olarak, camia olarak, taraftar olarak gerçekten çok zor bir durumun içine düştük. Bunu ben açıkça söylüyorum. Çünkü hak edilen bir şey maalesef elimizden alındı, çalındı. Onu içime sindiremiyorum. Yoksa maç kazanırsın, maç kaybedersin, hakem hata yapar, önemli değil. Ta eskiden e, bu zamana kadar gelen bir süreç bu.